Yeni kitabımız İyilik Ekibi Kuruluyor çıktı. Şimdi bu kitaptan bahsedeceğim sizlere. Evet, İyilik Ekibi Kuruluyor Mavi Uçurtma yayınlarından yakın bir zamanda çıktı. Şu an temin edebilirsiniz bu kitabı. Bu kısa bir çocuk romanı. Yaş aralığı olarak da sekiz on üç yaş arası diyebiliriz. Yani ilkokul ve ortaokuldaki kardeşlerimiz bu kitabı rahatlıkla okuyabilirler. Kısa dedik, elli altı sayfadan oluşuyor sadece ve hikaye de eğlenceli bir hikaye olduğu için kardeşlerimiz çok kısa sürede bu kitabı okuyabileceklerini ben düşünüyorum. Eğlenceli bir hikaye dedik, konusundan kısaca bahsedelim. Burada kapakta da gördüğümüz gibi üç arkadaşımız var. Bir de bu arkadaşların abisi var. Bu üç arkadaşımız Emre, Sinan ve Fatih. Abileri de İsmail abi. Bu mahalledeki çocukların abisi diyebiliriz İsmail abi için. Arkada bir de ağaç evi görüyorsunuz. Ondan da şimdi kısaca bahsedeceğim. Öncelikle İsmail abi dediğimiz kişi mahallede bir tür iyilik ekibi oluşturmaya çalışıyor. Bunun için de ilk olarak Emre, Sinan ve Fatih'e haber gönderiyor. Ekibi öncelikle bunlarla kurmayı düşünüyor. Bu ekibi kurmak için öncelikle bu gençleri çağırıyor. Bizim buradaki ana karakterimiz de Emre. İsmail abi bunları ağaç evde topluyor ve böyle bir ekip kuracağını söylüyor. Tabii bir hafta boyunca onları bir sınava tabi tutuyor ekibe katılabilmeleri için. Burada da yapabildikleri kadar iyilik yapmalarını istiyor ve bunları not etmelerini istiyor. Ve bir haftalık süreci görüyoruz biz bundan sonra. Her biri bir iyilik peşinde koşturuyor. Tabii biz daha çok Emre'ye odaklanıyoruz burada. Emre pek çok iyilik yapmaya çalışıyor fakat hiçbiri ne yazık ki istediği neticeye ulaşmıyor. Bu bir haftalık süre zarfında hep böyle devam ediyor. Bazen sıkılıyor, artık ekibe girmeyi istemediğini söylüyor ama annesinin, babasının telkinleriyle iyilik yapmaya gayret ediyor. Fakat o bir haftanın sonucunda dediğim gibi uğraştığı hiçbir şey neticeye varmıyor. Düşündüğü gibi gitmiyor yani işler. Bir hafta sonra tekrar ağaç evde buluştuklarında arkadaşları neler yaptıklarını anlatıyor ve iyilik yapmanın aslında hiç de zor bir şey olmadığını görüyor burada Emre. Arkadaşları çünkü çok basit şeyler de yapmışlar. Bununla beraber Emre başından geçen olayları anlatıyor. Neler yapmaya çalıştığını tek tek anlatıyor. E, tabii burada ufak tefek sakarlıklar da olduğu için gülüşmeler oluyor. Emre yapamadığı iyilikleri anlatırken o ara İsmail abinin telefonu çalıyor. O telefonla beraber Emre'nin en son yapmaya çalıştığı ama yapamadığını düşündüğü iyiliğin çok büyük bir hayra vesile olduğunu öğreniyorlar ve hikaye burada bitiyor. Şimdi biz burada iyilik ekibinin kurulma hikayesini görüyoruz. Bu tabii inşallah devam edecek. İyilik ekibi farklı farklı iyiliklerin peşinde koşacaklar bundan sonra. Belki ekibe yeni birileri de katılacak. Evet, bunun eğlenceli bir hikayesi olduğundan bahsettik. Ben arkadaşlarımızın bundan keyif alacağını da düşünüyorum.
Ama bununla beraber bu kitaptan öğreneceğimiz başka şeyler de var tabii ki. Sadece eğlenceli bir okuma vaat etmiyor. Mesela az önce bahsettim. Burada iyilik yapmanın çok da zor bir şey olmadığını öğreniyoruz. Bununla beraber niyet edip, gayret edip iyiliğe baş koymanın da ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Hani hep derler sefer bizden, zafer Allah'tan diye ya da gayret bizden, tevfik Allah'tan derler. Bunu da aslında biz burada görüyoruz. Çünkü Emre çok fazla iyilik yapmaya çalışıyor ve hiçbiri neticeye ulaşmıyor. Ama bizim için onun o gayreti, o niyeti önemli. Zaten neticede en son küçük bir iyilik yapmaya çalışırken çok büyük bir hayra vesile olması da bizlere gayretin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor aslında. Evet, çocuklarımız için yepyeni bir macera başladı Mavi Uçurtma Yayınlarından. Biraz önce de dediğim gibi inşallah bu seri olarak devam edecek. Bununla beraber Twitter hesabımızdan da bir kitap kampanyası yapacağız. Buradan beş kişiye bu kitaptan hediye edeceğiz. Video yayınlanır yayınlanmaz bu kampanyaya da başlamış olacağız. Yani Twitter hesabımızı kontrol edip bu kampanyaya katılarak bu kitaptan kazanabilirsiniz. Evet, kitap çalışmalarımız devam ediyor. Dediğim gibi iyilik ekibi devam edecek. Hayal mağaraları devam edecek. Bunların haricinde şu an yayın sürecinde olan kitaplarımız da var. İnşallah çocuklar ve gençler için elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz biz de. Gayret bizden, takdir Allah'tan.